Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda şey çekiyoruz. Bugünkü videomuzda şey çekiyoruz. Hatırlayamadım ismini tam da. Siz yorumları yazarsınız artık. Siz biliyorsunuz çünkü daha önce de oynamıştık. Bu yüzden evet arkadaşlar, karga oynuyoruz. Karganın oyunu bu. Hmm. Şimdi neler aldığımızı görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere tab tuşuyla ismini kullanıyorum.
Heh, evet. Neyse, el, A, T, D, E. Niye olmuyor? Ha? <laughs> Tipe bak. Bu bizim işte.
Evet arkadaşlar çok sorunlu burası ya. Neyse. Bak bütün eşyalarımız, aldığımız bütün eşyalar geri gidiyor. Kullanıyorsanız arkadaşlar bütün eşyalar, evinizdeki bütün eşyalar kırılıyor ama bende yok ama şimdi şöyle yapmaya çalışacağım. Ben şurada bir save alayım da. Da o save dursun. Oyundan bazen atabiliyor. Oyun bazen atabiliyor. Ama arada atabiliyor. Yani siz de biliyorsunuz, internet biraz kötü olduğu için atıyor. Orada. Burada Turkcell kullanıyorum ama çok bedava Turkcell kullandığım için böyle. Ücretsiz Turkcell kullandığım için böyle. Arada kasmalar falan yaşanıyor. Evet, petlerimizi yerleştirdik. Şimdi gidebiliriz. Evet, yola koyulduk. Arkadaşlar ben bir tuvalete gidip geliyorum. Hoşçakalın.
Baktığım zaman uyarı işareti vardı. Uyarı, uyarı bitti dedi. Ondan sonra da ben dedim kaç saat değil mi? Niye bitmiyor? Uyarı niye bitmiyor dedim. Uyarı en sonunda bitti arkadaşlar. Ve öbür videoyu atarken. Şu an toplam iki videom var. Bu üçüncü videomuz oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir şey düştü de hemen alıyorum. Tamam, bir şey düştü düştü var. Çöp monitör var mı? Çöp monitör düştü diye sorarsanız, hayır arkadaşlar, benim, ben tek bir tek monitörü kullanıyorum ama oyuncu bilgisayarı bu da. Windows on bir yüklü. Evet arkadaşlar, devam edelim. Saat kaç olmuş? Saat altıya geliyor arkadaşlar. Birazdan videoyu bitirme şansım var. Bugünkü video biraz kısa olacak biliyorum. altı olduğunda video, saat altı olduğunda videoyu bitireceğim. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk dakika içinde video bitiyor. kırk dakika sonra videoyu bitireceğim. Hatta bir on yirmi dakika sonra. on on beş dakika sonra bitireceğim videoyu. Hatta şimdi bile bitirme şansım var. Düşünüyorum şu an. E şimdi bitirirsem çok az süre oldu. Biliyorum bugün biraz çok kısa olacak. Oyundaki laglar var. Oyundaki karga bu çöpleri bulabiliyor. Bu oyunu bitirmek çok zor. Bu oyunu sizle daha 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 sonra oynayabilir şansımız var. Ee, şu kamera filan, şunlar filan son oynama şansımız var. Oyun çok zor arkadaşlar. Kargayı sürekli yakalanıyorsunuz. Üstündeki itemler düşüyor. Bakın. Fazla şu an itemim yok. Çünkü hepsi burada. Aldım, aldım. Karga bizi yakalıyor. Elinizde diyelim jeneratör var. Bu jeneratör değil. Değil, jeneratör değil. Önemli bir şey değil. Fırlattım, fırlattım. Şimdi bizi fırlattı, fırlattı. Ama biz buraya geldik. E, ama eşyalar orada kaldı.
Gördünüz. Böyle zor bir olayı var. Yarın devam. Yani birkaç gün sonra eğer ayarlayabilirsem oyun oyunu o zaman e, oynarız. Bugünkü videomuz kısa olacak. Biraz üzücü. Ben de biliyorum üzücü olduğunu. Hadi bay bay diyeceğim anda bir şey yapalım arkadaşlar ya. Biraz şu kameradan bakalım değil mi? Gitmeden önce şu kameradan bir bakım yapalım. Evet arkadaşlar. Ben gitmeden önce save de alayım bir. Ne save diyeyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Ha bu arada arkadaşlar, Main menü. Şey, size bir şey göstermek istiyorum. Nasıl satın alacak? Bunun her şeyi çıkabiliyorsunuz. Arkadaşlar her şeyi çıkabiliyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Nasıl satın alacağınızı size gösterdim. Şimdi oyun bugünlük bu kadar. Biliyorum kısa sürdü, on üç dakika kırk sekiz saniye falan oldu. Bay bay.